Şimdi bu yeni sistem güvenli alışveriş sistemi. Biz bunu zaten ta eskiden beri talep ediyorduk. Çünkü piyasada dolandırıcılar var. Her zaman duyuyoruz. İnsanların dolandırıcılardan mağdur olduklarına şahit oluyoruz. Bu durum da bizi çok üzüyor zaten. Biz bunun önüne geçilmesi için Galericiler Odası Başkanlığımızla bakanlık arasında koordineli bir çalışma yapıldı. Ve 27 Eylül itibariyle güvenli alışveriş sistemine geçildi. E-Devlet üzerinden veya anlaşmalı bankalar üzerinden aracını o sisteme tanımlıyorsun. Sistem bankaya şifre gönderiyor. Şifre alıcıya ve satıcıya şifre geliyor. Aynı zamanda notere şifre gidiyor. O şifre geldikten sonra satış yapılıyor ve dolandırılma ortadan kalkmış oldu. Para anlaşmalı bankaların havuzunda duruyor. Para havuza düştükten sonra sistem alıcı ve satıcıya şifre mesaj gönderiyor. Aynı mesaj noterdeki sisteme de düşüyor. Alışveriş yapılıyor. Alışveriş bittikten sonra, işlem bittikten sonra havuzdaki para satış yapan arkadaşın hesabına geçiyor. Yani sistem çok basit. Yani yarım dakika sürmüyor.
Evet, güvenli alışveriş, güvenli sistem. Ya o çok iyi oldu. En azından artık paramızın yani dolandırılmadan bu işi yapmak bize daha iyi geldi. Para güvenli satışta, güvenli sistemde bekletilip ve karşı tarafa geçtiğinde daha iyi oluyor. Bizim için daha güvenli, daha garanti. Biz mi aldım.
Daha önceden bir araç almış mıydınız? Ne tedirginlik var mıydı?
Tedirginlik oldu çünkü herhangi bir şekilde para hesaba geçmeden herhangi bir IBAN'da aksaklık olduğunda para iadesi oluyor, o oluyor, bu oluyor, riskli oluyor. Biz yani tedirginlik duyuyorduk bu işlemde. Şimdi çok rahatız. Yani çok bu güvenli satış herkes için, hem esnaf hem müşteri için çok iyi oldu. Göğsümüzü gere gere rahat rahat bu işi yapıyoruz. Memnunuz.
Ben satıcıyım, arkadaş alıcı. Bizden araç aldı. Güvenli ödeme sistemini kullandık. Devletimizin yeni getirdiği kanunlarda yani alıcı için daha kendini güvende hissetmesi için kullandığımız bu sistem çok kullanışlı aslında.
Rahat mısınız?
Rahat.
Peki riskler?
Sıfır. Sıfır seviyesine indirildi. Satıştan sonra satıcının hesabına geçiyor para. Alıcı kendini tamamen garantiye alıyor.
Araç almaya geldim.
Belirlediğin bir araç var mı? Anlaştınız galiba.
Evet, aracı anlaştık. Noterimizi de yaptık. Şimdi gideceğim zaten. Yani yeni sistemle alakalı söyleyeyim. Bayağı güvenli bir sistem. Eskiden şöyle bir kafamızda soru işareti oluyordu. Yani acaba hesap gönderdikten sonra vazgeçer mi, cayar mı gibi gibi ama şimdi o ortadan kalkmış oldu. En azından içimiz rahat bir şekilde tamam aynen kandırılır mıyım, hesabıma yatar mı, yatmaz mı veya sonrasından vazgeçer mi ben parayı attıktan sonra vesaire vesaire durumlar ortadan kalkmış oldu. Bu da tabii bizim için çok güvenli ve rahat hissettirici.